Kripto para yükselirken herkes yükseliyor der ama kripto para yükselmiyorken bu kripto para yükselecek demez. Veya kripto para yükselirken herkes yükseliyor der ama kripto para düşmeye yakın kimse düşüyor demez arkadaşlar. Marifet bunları önceden bilmektir ve bana göre ben de bunları önceden bildim arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlemek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Hala kanala abone değilseniz, kanala abone olmuyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Telegram grubumu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle en başa gideceğim, tamam mı? En başa. Bakın. Marifet ne demek biliyor musunuz? Hani bazen bazı YouTuber'lara kızıyorum ben. Özellikle birkaç tane YouTuber var, ismini vermek istemiyorum. Kendileriyle birazcık kavga ettim. Marifet işlemleri en alttan yükselmeye yakın zaman almak. Mesela Mana'yı sıfır seksen birden aldık ve kırk dolar getirisi oldu. Örneğin yani dört yüz dolar, pardon kırk dolar ne? dört yüz dolar getirisi oldu. AVAX'ı on dörtten on yediden aldık, üç bin dört yüz dolar getirisi oldu. Spot işlem olarak Ethereum'u bin kırktan aldık arkadaşlar ve toplamda üç bin iki yüz dolar bir getirisi oldu. Yine bitmedi, bakın aşağı iniyorum, daha devam ediyorum Telegram grubunda. Ve kazanan binlerce insan tabii ki de. Aşağı iniyorum, Bitcoin'i tam tamına yirmi binden on dokuz bin iki yüzden aldırıyorum ve şu anda bin kaç dolar? dört yüz seksen dolar bir kar kazanıyoruz. Aşağı iniyoruz. Ethereum'u yine aynı şekilde bir kardan aldırıyorum. altı yüz iki dolar bir kar yapıyoruz. Aşağı iniyorum. B N B'yi tam tamına iki yüz on dokuzdan aldırıyorum ve şu anda beş yüz altı dolar bir karımız oluyor. X R P'yi otuz ikiden aldırıyorum, sıfır otuz ikiden aldırıyorum ve kazancımız bin yüz doksan iki dolar oluyor arkadaşlar. Solana'yı otuz üç dolardan aldırıyorum ve kazancımız dört yüz kırk bir dolar oluyor. Yine aynı şekilde AVAX'ı on dörtten alıyoruz ve kazancımız üç bin yedi yüz yetmiş dokuz dolar oluyor arkadaşlar. Dogecoin'i sıfır nokta sıfır elli yediden aldırdım ve şu anda Dogecoin'den karımız iki bin sekiz yüz otuz üç dolar oluyor. Ve buna benzer binlerce kar arkadaşlar ve hala yapmaya, kazanmaya devam ediyoruz. Ve ben şimdi size şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim rakibim olan birkaç tane, e, grup var. Birkaç tane, e, YouTuber var. Bazen bana çok meydan okuyorlar. Ben de onlara şunu diyorum arkadaşlar. Yükselirken video çekmek kolay. Ama bunların yükselmesini önceden bilmek kolaysa bunların ön-, yükselmesini önceden bilmek gerekiyor, değil mi diyorum? Hepsinin cevabı şu, işte sen nereden bileceksin, sen şuradan yapacaksın. Abi böyle bir durum yok. Madem bu kadar iyisiniz, madem bu kadar süpersiniz, bu kripto paralar yükselmeden önce yükselecek deyin de bir görelim sizi, bir boyunuzu görelim, değil mi? Yani ben bu videoyu niye çektim? Birkaç tane YouTuber var. Benle kendilerini yarıştırmaya kalkmışlar. Kendilerinin abonesi yüz bin, yüz elli bin, benim abonem yirmi bin diye. İşte kendileri benle oraya sokmuşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu işe dün gelmedik. Ee, ben dokuz yıldan beri bu işin içerisindeyim. Okuduğum okul Fen Lisesi, okuduğum üniversite ekonomi bölümü. Londra'da, Londra'da öğrenci değişim programına katıldım. Yani buna benzer çoğu işlemlerde kendimi kanıtladım ve gösterdim.
Ee, yine aynı şekilde dünkü çekmiş olduğum videoda buraya koyarım. Bitcoin için kritik hafta dedim. Eğer bu trend üzerinde, bak çizdiğim trend yirmi bin altı yüzden geliyor. Bu trend üzerinde yükseliş devam ederse patlama, pump olacak dedim. Ve şu anda pump'ımızı yaptı. Bak pump yaptı bir anda. Ve hala şu anda ben yükselişin olacağı taraftarıyım. Bugün içerisinde bu yükseliş devam edecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Niye derseniz henüz daha direnç bölgesini atlamadı. Ben buradan bir direnç bölgesi beklemekteyim arkadaşlar. En kötü ihtimalle yine yirmi bin, yirmi beş bini zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, buna benzer olarak AVAX, insanlara AVAX'tan bahsettim. Hatta bu trendi canlı yayında çizdim. Bak şunu. Arkadaşlar yarın itibariyle şöyle bir yükseliş bekliyorum diye şöyle bir direnç, yukarı trend çizdim arkadaşlar bakın. Ve geldi. Hatta dedim biraz şov olursa belki otuz ikiye kadar çıkar dedim. Çıkma ihtimali hala var. Çıkabilir, olabilir arkadaşlar. Yine Ethereum için böyle bir trend çizdim. Bu trend gelecek dedim. Canlı yayında bak bunları canlı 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 yayında çizdim arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde geldi. Ya buna benzer bir sürü alımlar var tabii ki de. Bunları söylememe gerek yok. Peki şu an şuraya gelelim. Bitcoin için boğa dönemi geliyor mu? Yani arkadaşlar açıkçası şunu söylemek istiyorum. Bitcoin için boğa erken ama e, boğa demek erken ama haftalık potansiyelde ben Bitcoin'in bu trendi devam ettireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve haftalık trendde yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum. Ben boğanın gelmesi için, boğa düzeninin girmesi için ben yatay dirençte, yatay destekte en kötü ihtimalle bir otuz bin üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. otuz bin üzerinde kapanışlar yaparsa benim için boğanın gelmesi olabilir. Yani tabii şu an çok altlardayız. Ee, belki tam olarak boğa diyemeyiz ama dediğim gibi otuz üç bin ile yirmi dokuz bin arasında bir döngü, bir zikzaklar oluşursa, aşağı tepe atmazsa, hedef atmazsa bana göre boğa dönemi yavaş yavaş geliyor. Peki niye boğa geliyor? Şimdi bana şunu diyeceksiniz. Hocam boğa gelir mi? Saçmalama. Ya arkadaşlar bakın ben bunu e, biliyorsunuz yakın bir zamanda İstanbul'da e, Blink'te e, M E X C Global sayesinde bir konferansım oldu. Konferansta bunları söyleşte söyledim ben. Hatta bununla ilgili Telegram'a falan vesaire yazılarımı da attım. Arkadaşlar dedim. E, F E D sürekli faiz kararı arttı, faiz kararları veriyor. Fa-, faiz arttırıyor dedim. Sabit kalmıyorlar. Bu çok güzel bir şey dedim. Bunu yaptıkları için dedim ekonomileri güncellenebilir. Ekonomi güçlenebilir dedim. Arkasından resesyon beklentisi neredeyse bitti dedim. Resesyon beklentisi neredeyse kalmadı dedim. Çünkü sürekli olarak F E D faiz kararı arttırıyor ve insanlara, daha doğrusu piyasaya birazcık rahatlama getiriyor dedim. Bu bir rahatlama da olabilir. Bu bir boğanın başlangıcı olabilir dedim arkadaşlar dedim. Ve ben bunu söylerken Bitcoin'in fiyatı yirmi bin yüzlerde falandı. Ve bazı arkadaşlarımız da bana bununla ilgili yorum yapmışlardı. Dedim ki arkadaşlar ben şunu aldım, bunu aldım, şunu aldım, bunu aldım, uzun vadede bekleteceğim dedim konferansta.
Sizlerin de dedim ki bunu yapmaları bence önerilir dedim. Yani en azından takip edin dedim, direnci dedim. Ben haftalık potansiyelde bir yükseliş bekliyorum dedim. En azından bu ay içerisinde bir otuz binleri görme ihtimalimiz var dedim. Hala da beklentim devam ediyor arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Haftalık potansiyelde hala bir yükseliş beklemekteyim. Hala bir yükseliş görmekteyim. Yani arkadaşlar çekmiş olduğum videolar buralarda. Ben bu videoları buraya koyacağım. Ben burada aptal aptal konuşmam. Hani şunu gelip de aşağı yazmayın. Yükseliyor hemen geldim bunu çektim, biz nereden bilelim bunu dediğini diye diyebilirsiniz. Hemen buralara atıyorum attığım videoları. Ben çok video çektim arkadaşlar. Atmama da gerek yok yani. Şuradan göstereyim ben isterseniz sizlere. Hani niye buradan göstermiyorum ki? Bakın. Buradan kanalıma girdiğimde ben çok söyledim arkadaşlar. Bakın dedim ki en sağlam iki kripto para şu an topluyorum dedim. Bitcoin kritik dedim. Kritik hafta dedim. Bitcoin yükselebilir dedim. Ee, pump olma ihtimali olan coinler. Bak ben pump olan coinleri paylaşıyorum. Adam diyor ki piyasa düşüyor, nasıl pump paylaşıyorsun diyor. Ben Bitcoin dip seviye yükselişi kaçırma diyorum. Bak beş gün öncesinden yükselişi kaçırma diyorum. Herkes düşüş beklerken. Arkasından hedef Bitcoin dedim. Arkasından Ethereum alınır mı dedim. Ve yükseliş başlıyor dedim. Ee, az maliyetle yirmi x yapacak coinler dedim. Bak hep yükseliş babında konuştum. AVAX aldırdım, aldım, aldırdım. Bitcoin long dedim. Ee, en sağlam beş coin dedim. Bitcoin long dedim. Bakın burada hepsi gözüküyor. Ee, altcoin rallisi dedim. Başlıyor mu dedim. Bak bunu ta bir ay öncesinden çektim ben arkadaşlar. Ee, AVAX dedim. Al, alın dedim bir ay öncesinden. on dört dolarken AVAX. Yine aynı şekilde. Ya burada ben her şeyim burada var arkadaşlar. Kanıtlı bir şekilde. Ben asla böyle bak ben öyle sürekli olarak video çeken bir insan değilim. Nasıl video? Adam diyor ki işte her gün video çek. At tut mesela diyor. Mesela ben Seek var coin'i mesela Seek var coin'i mesela sevmedim. Almadım da aldırmadım da. Yani aldım ve düşüş başladı. Aldırmadım, iki de aldırmamışım. A, X R P için yükseliş olacak dedim ve X R P videosunu çekerken herkes bana şunu söyledi. X R P alınır mı hocam dedi. X R P alınmaz dedi. Ve şu anda yükselişe geçti ve güzel kar bıraktı. Hatta göstereyim isterseniz arkadaşlar X R P'yi bakın. Ben X R P'yi attım grubuna. Bak X R P bile aldırdım. Kazanç ne? bin yüz doksan iki dolar arkadaşlar. sıfır otuz ikiden aldırdım. Ve o gün aldırdım bak. Çektiğim gün aldırdım. Bir ay öncesinden aldırdım. Aldırdım ve şu anda kaçta X R P? Bakalım hemen. X R P kaça kadar gelmiş X R P? Yazamadım pardon. Bakalım. X R P sıfır otuz dokuza kadar gelmiş arkadaşlar. Bak otuz ikiden aldırıyorum, otuz dokuza kadar geliyor. Bu çok güzel bir ivme. Bu çok güzel bir kazanç. Haberiniz olsun yani. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Arkadaşlar Bitcoin'den beklentim bugün için yükseliş. Yani bugünden kastım ne? Ee, on iki sıfır sekiz sekiz sıfır sekiz arkadaşlar. sekiz Ağustos yani yükseliş beklentim devam ediyor. Boğa için erken, boğa demek için çok erken. yirmi dokuz bin ile otuz üç bin arası bir kapanış olmazsa ben boğa diyemem. Ee, ayrıca biliyorsunuz Fed faiz kararı yakın bir zamanda, bir ay bir buçuk ay sonra bir Fed faiz kararı var. O zamana kadar bir rahatlama olacağını düşünüyorum ben. Haftalıkta hala yükseliş düşünüyorum arkadaşlar ve aynı zamanda günlük potansiyelde Bir günlük potansiyeli dediğim gibi şu trend devam ediyor. Bu trend devam etmesi lazım. Bu trendin devam etmesi lazım. Kaçtan gelen trend bu trend? on yedi bin altı yüz on dörtten gelen bir yükselen trend var arkadaşlar. Bu trend devam etmesi lazım. Devam ettiği takdirde yirmi dokuz binler çok da zor değil arkadaşlar. Olabilir. Hatta şunu şöyle yapsak daha mantıklı. yirmi sekiz bin ila otuz iki bin üç yüz arası benim için bir kapanış bölgesi. Buradan bir kapanış olursa bu bölgelerden bana göre bu anın başlangıcı geliyor yavaş yavaş diyebilirim arkadaşlar. Ha, e, tabii ki de ben burada sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu baştan söyleyeyim size arkadaşlar. E, tabii ki de her coin kendi bacağından asılır. Araştırmanızı iyi yapın, sağlam yapın. Konferanslarıma katılın. Çanakkale'de yakın bir zamanda konferansım var arkadaşlar. Bununla ilgili de e, Telegram grubunda e, duyuru geçeceğim ki zaten duyuru geçtim ben. Yere kadar duyuru geçtim. Muhakkak konferansıma sizleri bekliyorum. Çanakkale'deki konferansıma. Çok güzel söyleşiler yapıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamamen ücretsizdir bu arada. Çayınız kahveniz benden tabii ki de. Ee, bunu düzenleyen tabii ki de Halk Kütüphanesi. Teşekkür ediyorum onlara beni çağırdıkları için. Bununla birlikte tabii ki de yakın tanıdığım bazı kripto para fenomenleri gene gelecek. Onlar da bu işin içinde olacak. Birinci konuşmacıyım arkadaşlar. Onun için geldiğim zaman eğer oradaysanız duyurusunu Telegram'dan geçeceğim. Telegram'a muhakkak gelin. Telegram'a nasıl geliyorsunuz? Telegram için arkadaşlar bakın burada açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki gözüküyor. Aynı zamanda sabitlenmiş yorumda Telegram grubunun linki gözüküyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz dostlar. Bay bay diyorum.